Merhaba iyikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. Yıllardır beklenen o kara gün geldi, kapıya dayandı. Kore medyasının verdiği tarihe göre 13 Aralık'ta Jin gidiyor. Big Hit'ten tarih konusunda açıklama yok. Ancak bugün editler yapıldığı, giderse çok üzüleceğimizi bildiğimiz saçlar gitmiş. Jin Weverse'den asker tıraşı olmuş halini paylaştı bizimle. Saçlar gitti diye üzüldüm ama gerçekten çok tatlı olmuş. O kadar muazzam biri ki ne yapsa yakışıyor. O da zaten düşündüğümden daha tatlıyım yazmış gönderisine. Gerçekten öyle. Çok tatlı ve hala çok yakışıklı. Fotoğrafı gören Jimin ne yaptı dersiniz? Abisinin doğum gününden beri profilini o yapmıştı zaten. Şimdi de askerlik fotoğrafını bıraktı profile. Peki ben durur muyum? Asla. Yalnız ağlamıştır şimdi bu. Çok farklı duygular içindeyim. Umarım her şey yolunda gider. Sabah Kore medyası bir haber yaptı. Jin'in ricasına rağmen hayranlar askeriyenin olduğu mahallede otel rezervasyonları yapmışlar. Aynı gün 200 kişi eğitime başlayacakmış. Bu yüzden Jin kışlaya araç içinde girecek ve ana girişte görülemeyecekmiş. Hayranlar alana doluşmaya devam ederse acil durumda anında müdahale etmek için askeriye, yerel itfaiye, polis ve ilgili yerel devlet daireleriyle el ele vermiş. Polis bölgeye 270 ekip görevlisi sevk edecekmiş. Ayrıca bölgenin yakınında kurulacak yasa dışı satıcıları çökertmek için de 60 kişilik özel tim kurulacakmış. Alanda çok sayıda ambulans da bulundurulacakmış. Fanlar laftan anlamıyor ama neyse ki güvenlik koruması bayağı kapsamlı olmuş. Oradaki diğer ailelerin çekimleriyle ya da abilerini yolcu eden diğer üyelerimizin çekimleriyle göreceğiz görebilirsek. Saçları gördük. Bir de üniformayla nasıl olacak kim bilir. Kalbim dayanır mı bilmem. Bu fotoğraftan 6 tane daha alacağız. Dayan kalbim dayan. Siz neler düşünüyorsunuz peki? Haydi paylaşın, sizi morluyorum.